Zaten biz eskiden e, bu arabaların dediğim gibi sevdalısıyız. Bu arabanın da sıfır olması bizi çok cezbetti. Fatih kardeşimiz de bizi kırmadığı için çok teşekkür ediyoruz. Fiyat olarak bu aracı iki yüz elli bin liraya aldık. E, malum araba fiyatlarının bayağı bir yükselmesinden dolayı gönül istiyor ki daha ucuz almak ama emsali ve e, benzer olmadığı için, Türkiye'deki tek sıfır araba olduğu için o parayı da verdik.
Ahbabımızı, dostumuzu kıramadık. O da bizim gibi arabanın değerini bilen bir insan. Yani bizden daha önce bir arabacı abimiz. Bir anda otururken <laughs> gelişti. Vallahi akşam akşam ben duramayacağım. Gel babam alacağım dedi. Çekici aldı geldi. Biz de kıramadık. Güle güle hayrını görsün inşallah. iki yüz elli bin liraya verdik aracı. Dostane bir ticaret oldu. Yani yoksa değer biçecek bir araç değil ama yani değerini bilen bir insana gittiği için fiyat biraz ikinci planda kaldı esasında. Dostane bir şekilde iki yüz elli bin liraya sattık aracımızı. Hata, boya, ezik, çizik, gamze, fabrikadan ne çıktıysa o şekilde bir araçtı. Yaklaşık bir buçuk yıldan beri bendeydi. Bir buçuk yıldan beri de içeride sehpanın üstünde yatıyordu. Yani sıfır araba neyse o yani. Gerçek şekilde o, o yani. Bir yerinde herhangi bir hata, kusur, leke, deformasyon hiçbir şekilde hiçbir şey bulamazlar.